Bizim bir işe girişirken yaptığımız en büyük hata. Salih, hazır mısın? Yıllardır yaptığın hatayı anlamaya hazır mısın? Bizim bir işe girişirken yaptığımız en büyük hata, hizmete niyet edince şartları ve gücümüzü hesaplıyoruz. Daha sonra maddi şartlar bizim bütün ümidimizi yerle yeksan ediyor. Çünkü Allah'ın ne yapabileceğine hiç güven duymamışız, hiç inanmamışız. Öyle olunca da şartları zorlamıyoruz. Mesela ahir zamanda Allah Azze ve Celle böyle bir hizmet vermiş. Biz diyoruz ki şu şartları sağlarsan ben de yoluma koşarım Allah'ım diyoruz. Bak bak. Allah Azze ve Celle zaten şartlar onun elinde yani. Senin sadakatini görmek istiyor. Allah diyor ki sen hizmet et, ben bütün imkanları peşinden koşturacağım diyor. Biz de diyoruz ki yok, sen şu imkanları ver, ben ondan sonra yoluna koşacağım. Yani Allah seni imtihan etmesi lazımken sen haşa ve kella Allah'la oynuyorsun, sen onu imtihan etmeye çalışıyorsun. Ne ağır ifade değil mi? O diyor ki ya sen şu verdiğim şartlarda koşman lazım. Ben arkamdan bütün şartlar elimde, ben sağlayacağım. Sen de diyorsun ki yok ya Rab, sen önce bu şartları düzelt, sonra ben sana kulluk edeceğim diyorsun. Büyük bir ukalalık, büyük bir terbiyesizlik ve büyük bir itikat bozukluğudur.